Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte mebbis yöksis e, bilgi güncelleme işleminin nasıl yapılabileceği konusunda bilgi vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Bilgi güncelleme işlemi için Ö S Y M'nin adına işlemleri sisteminden başvuru yapıyorsa eğitim bilgileri menüsünden güncelleyebilirsiniz. Onun dışında MEBBİS'teki eğitim bilgileri bölümünden yöksis bilgi güncelleme işlemini ya da YÖKSİS'in resmi internet sitesinden de kolaylıkla bilgi güncelleme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.